Maşallah, maşallah, maşallah. Allah nazarda saklasın Allah. Allah sizi nazarda saklasın. Amin. Babası beyaz, babası o şu, annesi de o beyaz. Ortadaki kepezli değil ha. Şu babası, şu da annesi. Beyaz. Biri annesine, biri babasına çekmiş. Tabii babası gri beyazdır. Şu da siyah beyaz. Evet. Evet arkadaşlar, yeni aldığım civcikler. Parçalılar hepsi. Tek parçasız. Şu siyah beyaz. Bir tavuğumuz vardı, öldü. Allah rahmet etsin. Bu tavuğu aldım. Şu tavuğu aldım. Bir de o civcikleri aldım. Evet. Şu dört civciv. Bir de bu tavuğumuzu aldım. Nasıl? Güzel mi? Maşallah, maşallah. Allah nazarda saklasın. Onlara da böyle özel bir ev yaptım. Tavuğun evi. Harika oldu. Çık, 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 çık. Küçük. Kıncıklar. Kıncıklar sizi. Şakira. Ne yapıyorsun Şakira? Şakira. Keski tüfe. Sen ne yapıyorsun Yıldız?
<coughs> Bella, sen ne yapıyorsun Bella? Kaçma Bella. Kraliçe. Kraliçe de gitti o siyahı. Ha, bu siyahın adı da ne koyalım arkadaşlar? Yorumda yazın. Bu büyüğün adı. <clears throat> Bir de kralı koyalım. Kral. Ey kral benim be kralım. <laughs> Ne haber kral? Benim kralım. Kral Emroşki. Hı? Amaçki kral? He. Evet, bu arada balığımızı da çekelim. Bu balıklarımız ısırıyor insanı. Elimi ısırdı. Öbürleri de hep saklanmışlar. Neredeler ya? Hep yosunların altında saklanıyorlar. Arkadaşlar. Yosun yiyorlar ha. 6 tane yakaladım. Dün. Bir tanesi buradadır. Arkadaşların nerede lan? Nemesiz Bilo.